Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır çok istenilen ama bir türlü çekme vaktimizin olmadığı Last of Us'la yeniden karşınızdayız.
Soran bir arkadaş
Yasin var, Ömer var. Şu videoyu kapatan birazdan bir arkadaş var.
sağlam mı falan diye soran. Kabın dışı vız, plastik, şu içi de kauçuktan yapılmış.
Ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum kim bunu izliyor lan?
Simon, <laughs> Simon.
Falan filan işte arkadaşlar.
Plaj.
Onlar var ve oyun oynayacağız. Ömer, o zaman herkes siyah olsun beyler.
Abi öyle direktmen yine bana Yasin abiyle Simon'u verecek. Daha demin öyle dedik.
Hayır öyle değil, öyle değil. Adam alacağız.
Ha tamam.
Ömer, oğlum sen de siyah ol, ben sarı olayım. Ömer, hadi. Yasin bir rakam tutacak. İlk bilen alacak. Ömer var mısın?
Tamam varım.
Yasin birden 10'a kadar bir sayı tut abi aklında. Ama mesela Ömer söyledi bildiğini deme.
Tuttum.
Çünkü o önce söylemiş oluyor. İkimiz de söyleyeceğiz. Söyle Ömer.
Tamam tuttum.
Kesin bileceğim var ya 3.
10.
Hayır.
10 bir dakika, 10 var mı?
Hayır.
10 var mı? Bir dakika, 10 var mı?
10 10 birden 10'a kadar var ya. Var var 10 da var.
Tamam 10 diyorum o zaman. Yok. Tamam. Hayır deme bak Ömer bilmezse sakın. İkimiz de söyledikten sonra söyle.
6.
6 diyorsun. 6, 7.
Bildin Onur.
Eyvallah. 7 dedim ki bu 7 numara falan oynuyor bazen. Dedim 7. Tamam o zaman ben Yasin'i alıyorum.
Ben Mehmet alıyorum.
Fevzi'yi alıyorum.
Tamam.
Tamam. Yasin sarı ol. Fevzi sen de hallettikten sonra sarı olacaksın. Tamam mı? Seni bekliyoruz. Kim başlattı ya?
Dur oğlum niye başlattın?
Abi gereği yok zaten. Direktmen atıyor ya.
Oğlum, silah yapıyordu. Şeyde adamlar. Yasin falan.
Onur abi yine şeyi mi çekiyor?
Arkadaşlar Mehmet eskilerden çok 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 iyi oynayan bu oyunu.
Nargile.
Profesyonel oynayan bir oyuncu. Ama bayağıdır oynamadığı için eli falan filan şu an tuşları bile unutmuş. Hani hangi düğme nasıl basacağını, hangisinin silah değiştirdiğine kadar hepsini unutmuş. O yüzden bu bizim için bir avantaj. Eğer böyle olmasaydı karşı takım şu anda bizi kesinlikle yenerdi. Şu videomu ne izleyen kapatabilir mi arkadaşlar ya? Ne izliyorsunuz?
Simon.
Simon.
Ha Simon.
Tepside tepsi fındıklı.
Televizyon sesi mi o ne ya?
Ya ne sesi geliyor beyler?
Abi Simon.
Simon duymuyor musun oğlum bizi?
Simon film izliyor.
Ya abi en uyuz olduğum şey işte böyle. Duymuyor ya beyler. En uyuz olduğum şey.
Aynen benimle. Haydi beyler başarılar.
Hadi bakalım. Yasin. Yasin, Fevzi abi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hunters were spotted in this area.
Söyle çabuk söyle.
Stay alert.
Benim acıma duygum yoktur.
Yasin, Fevzi.
<laughs>
Dikkatli oynuyoruz tamam mı?
Evet abi.
Bitiriyoruz bunları hadi. Bak takım anca takım olursak bunlara karşı
Ömer taktik maktik yok.
Aynen takım aktif yok.
kazanırız tamam mı?
Bam bam bam.
Gelin abi hemen yukarıdakini de alalım.
Abi Simon oynamıyor ki şu an galiba. AFK.
Geldi.
Yok geldi.
Ben dinliyorum gelen var mı diye.
Of kız olmuşum elimden diye.
Ha, karşıya gitmişler.
Geldim abi geldim.
Oğlum Simon bir saat sana sesleniyoruz.
Ömer şuradan gel kanka, şuradan. Şuradan şey yapalım, halledelim. İlk önce.
Bak şurada bekleyeceksin.
Oraya onlara sal.
Bekliyorum. Karşıdan gelecekler mi diye.
Dikkat et, oraya pusacaklar.
Siz benim sol tarafıma bakabilir
Onur abi.
Yok yok, şeydeler.
misiniz? Beyler soluma bakabilir misiniz? Soluma. Şuraya.
Onur abi şu an arkadan dolaşmak için soluma bakın diyor. %1 milyon eminim Onur abi arkadan dolaşacak.
Ha, ama kendinizi çok göstermeyin.
Ben de eminim.
Tamam gördüm ben.
Bunlar taktik şu an.
Evet, bıraktım sana orayı.
Ömer sıkıyor bana.
İşaretledim Mehmet'e.
Al o zaman.
Kaldır beyler. Beyler kaldır. Ama şuradan kaldır. Vur yoksa. Helal be. Şimdi geliyor sağa doğru dönün.
I got you.
Aynen. Geldi oradan. Ya Yasin.
Onur abi ben bunları hani anlamayacak şeyler miyim?
Hayır ama kaldırın.
Seni tanıyorum yani.
Kaldırın diyorum. O an gelseler bana kaldıracaklar. Gelmedi Yasin.
Aynen biliyorum zaten taktik yaptığını böyle.
Yasin de gelseydi ikili kaldırsalar çoktan kalkmıştım ben, biliyor musun?
Orada hemen sim vursana. Sim vur onu.
Vurdum da arkadan birisi beni vurdu ya.
Tamam, sıkıntı yok.
Yasin saklan.
Gel, gel buraya gel.
Ha, eyvallah.
Yasin'e vurdum. Ömer vur. Ömer. Ömer bak üstte de var ha. Gir oradan kanka. Double kill, double kill. Solunda da var birisi.
Oo görmedim.
Allah kahretsin.
Kanka geri çekil
Allah
İşte bu.
kanka, geldim.
kahretsin.
Helal.
Fevzi. Fevzi bak sakın gelme
Helal.
Abi.
buraya. Fevzi gelme.
Abi. Aa bu.
Heh aynen.
Ömer.
Dur orada.
Sonra nereden bakıyorduk?
Ya Ömer'in silahı daha hızlı olduğu için normalde ben Ömer'i vurdum ama şey oldu.
Niye?
O beni vurdukça benim adam böyle havaya titredi ya. Aynen Fevzi devam.
Skor tablosuna nereden bakıyorduk?
Start'a bas.
Yasin gel abi şuradan.
Eyvallah.
Yasin sen şuraya girsene, şuraya içeri doğru. Adam karşıda.
Ömer dikkatli kanka.
Adam hemen karşımıza, dikkat edin.
Sabit oynayalım. Basmadan pek fazla.
Simon. Sol sende.
Sen Ömer, Simon sen Ömer'in yanına git bak. Ömer'le beraber oyna.
Vuruyor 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 vuruyor. Ömer vuruyor Ömer. Yasin solunda adam.
Nerede Ömer bunlar?
Tahmin ettiğim yerdeler ya. Benim baktığım yer var ya.
Ben de orayı tahmin ediyorum da.
Yukarıdalar.
Simon saklan.
Saklan saklan arkadalar.
Saklanın beyler, saklanın. Arkadan gelmiş Ömer.
Arkandan.
Bunları halledeyim ben şurada. Aa, birini gördüm OnurOnline.
Onur abi bunu seviyorsundur sen.
Ay abi kafadan vurdum var ya.
Fevzo.
Öldü. Onur abi öldü. Mehmet. Solunda Onur abi var. İstersen infaz et. Yasin abi öldü.
Beyler.
Tamam aldım onu.
Simon kaldır Simon.
Beyler birisi öldüğü zaman onu kaldırmaya çalışın
Simon. Oğlum
Simon
arkadaşlar.
kaldırsanıza.
kaldırsana oğlum çocuğu. Ömer geliyorum.
Beyler birisi öldüğü zaman arkadaşlar birbirimizi kaldıralım.
Oğlum adamı kaldır Simon. Aynen Simon direktman gitme adam vurmaya.
Yasin nerede ya? Niye konuşmuyor Yasin?
Buradayım burada ya.
Önemli olan adam vurmak değil, adamımızın eksilmemesi, iyileştirin.
Aynen.
Öncelik yani şeyde olsun, iyileştirmede.
Okay, got it. Fire in the hole. Bombs on.
Ömer kanka toplayalım her yeri.
Look alive.
Yan yana durmayın fazla abi.
Bir molotofta ölürsünüz. Ömer kanka birini şey yaptım, hallettim.
Tamam görüyorum ben.
Yasin bak Fevzi yukarıda adam. Kırmızı yandı, görmediniz mi?
Gel gel.
Ömer aldım. Ben şuradan kutu açacağım dedim. Şarjörüm falan çok az. Ömer buradalar kanka. Canım çok az benim.
That's one down.
Hadi.
Kanka geliyor bak, üstüme geliyor. Dikkatli olun. Gelmeyin bana, gelmeyin, onu vurun. Şş, koş lan.
Oğlum ortada kaldım dur ya.
Simon koşsana oğlum, ölüyorum.
Oğlum
One less hunter to
Oğlum
koşacaksın ki adam burada
worry about.
koşsana.
duruyor bak Onur abi burada.
Nasıl kurmuşlar ya?
He's down.
Ömer.
Abi elim takılı kaldı ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
%100 öldürürdüm.
Sıkıntı yok, devam.
One less straggler to worry about.
%100 öldürürdüm ben onu ya. Bir an taramalı zannettim.
Devam. Biraz ekipman toplayın. Molotov, bomba falan. Halledeceğiz. Ya birinin bombasına.
Yasin ben iki kişi aldım orada.
Gördüm gördüm.
Hadi. Aynen devam edelim. Bak hep haritaya bakın. Haritada yerleri gözüküyor. Bombaları patlattılar.
Gelin kanka şurayı açın.
Okay, got it.
Tamam tamam. Evet.
Ömer ben bakıyorum. Şu an burada.
Ey bomba var.
Biri burada.
Simon dur, bomba var.
Patlatın bombaları da ben daha demin takıldım bak zırhım patladı. Onur abi sıkıyor.
Kaldır Simon.
Birisi var mı, gelin mi?
Gel gel gel.
Simon kaldır sen. Ben onları koruyorum. Sen rahat ol.
Tamam.
Aynen.
Helal.
Vurdum Yasin abi. Ömer kanka çabuk.
Simon kaldır Simon.
Orada orada.
İndirdim. Beni kaldırın.
Kahretsin ya.
Ömer gel.
Ulan şarjörüm bitti biliyor musun? Mermim bitti ya. Fevzi gösterme kendini, kal orada abi.
Eyvallah. Dikkat edin Fevzi burada.
Yasin nerede? Fevzi orada kalsan. Şimdi bak yukarı doğru gel Fevzi, yukarı doğru. Yavaş yavaş çünkü oraya geliyorlar.
Mehmet koş, Mehmet git, Mehmet git.
Yasin siz onları buraya doğru çekmeye çalışın.
Kanka rahat ol.
Ya.
Ha Onur abi gördüm.
Hayır.
Yasin arkanda. Havuzun içinde.
Dikkat et, gelme.
Havuzun içinde.
Abi Onur abi orada.
Gidip vurursan ölür. Gidip vurursan ölür. Öbür havuz ha. Tamam vurdum ben.
Ömer kanka. Yasin abi burada.
Kaldırmasın Yasin onu.
Geliyor bak üstüme geliyor.
Ya ben gelemem şu an.
Üstüme geliyor vurun vurun. Vurun vurun.
Fevzi'yle yan yana.
Hayır adama vurun.
Ben Fevzi'yle yan yana.
Ölme sakın Yasin. Kendini sağ, Yasin kendini sağ vurulduysan.
Yok yok vurulmadım.
Çünkü ben onu yukarıdan bakıyordum. Dedim ya sana havuza geç. Çünkü sen havuza gidince ayağa kalkmak zorunda. Eğildiği için vuramıyordum onu ben.
Aldım Fevzi'yi sisle.
Fevzi öldüğün zaman konuş oğlum ya.
Sis çakı.
Öldüm de burada da evin içinde de.
Ha. Aynen Simon sen de biraz konuşarak oyna.
Sol evdeler, dikkat et. Öldü Mehmet, öldü yine.
Tamam abi.
Havuzun içinde o havuzun içinde.
Kim vuruldu?
Sim koş koş.
Ben onu iyileştiririm, sen beni koru.
Ömer yanında hemen.
Allah çok tar ya. Vuramadım.
Lan Sim var ya biraz daha bassaydın kalkıyordum ya.
Ya var ya Yasin.
Acele etme.
Yemin ediyorum coştun ya, helal olsun. Beyler şimdi biz aşağıda olduğumuz için onlar yukarıdan doğacak bak.
Acele etmesen kalkıyordum.
Ona göre hep tersten doğuyorlar. Yukarıdan doğacaklar, dikkat edin. Hemen kutuları açalım beyler. Kutuları, haritada gördüğünüz kutuları gidin açın.
Ömer halleder. Oradaki şeyi patlat Ömer de patlamayalım.
Molotof yapma ihtimalin varsa molotof yap Yasin.
Finish. Move out.
Senin işine yarar.
Yaptım yaptım.
Yanlışlıkla atma ha. Ben çok atıyordum eskiden yanlışlıkla molotofu.
<laughs>
Bak onlar şuradan giriyor Yasin. Bak şuradan. Siz onları orada karşılayın, ben arkalarından dolaşıyorum. Arkalarından dolaşıyorum ben.
Bak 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 laflara bak ya.
Arkalarından dolaşıyorum beyler.
Bak böyle diyor ya. Cidden arkadan dolaşacak yani.
Aynen. Aynen öyle.
Bilerek öyle diyor. Hani biz şey yapmayız diye ama cidden arkadan dolaşacak.
Bomb's armed. Look alive.
Onur abi.
Öldü mü?
Ölmedi, kaçtı.
That's one down.
Ben vurdum, öldü.
Tamam.
Oğlum gelsenize.
Oraya doğru bak, iyileştirmesinler.
Simon.
Oraya doğru bak, iyileştirmesinler.
O Simon.
Oraya doğru bak, iyileştirmesinler.
Biraz benimle ayrı takıl ya.
Koş Simon koş. Geldi. Simon koru bizi.
Koruyorum. Lan lan. Tamam tamam. Lan.
Vur şunu, vur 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 beyler, vur vur beyler.
Ömer indir onu.
Vursanıza şunu. Vur. Molotof at.
Yasin abi geliyor.
Molotof at. Molotof at. Adamsın. Vur şunu da, şunu da vur.
Kalksın.
Fevzi yardım etsene. Fevzi yardım etsene Yasin abine. Fevzi yardım etsene.
Ulan adamın gücü bitti ya. Aldı Fevzi zaten.
Aldı mı? Helal be. Fevzi oğlum öyle durumlarda uyumayacaksın. Baktın kapışma var, hemen yardım edeceksin. Ne saklanıyorsun bir şeylerin arkasında?
İlk başta göremedim abi. Başta göremedim mi hocam?
Oğlum haritaya bak. Sadece haritaya bakarak oynayın oyunu.
Ha.
Beyler sizin arkanızdan geliyor olabilirler. Orada doğmuş olabilirler. Dikkat edin aşağıdan.
Simon sen Mehmet'in yanına git.
Aha patladı biri. Beyler şu an öne geçtik ya. Yasin az önce vurdu adamlar, öne geçtik. Ona göre oynayın.
Hadi biraz daha ya. Biraz daha iyi hadi.
Fire in the hole.
Oğlum.
Salak <laughs> adama geri zekalı. Yanlış yere attı.
Ya gücüm var ya gıdım gıdım yani. Tam saracağım sen şey yapıyorsun. Mehmet gel burada bir yanına.
Vur şunu, vur vur beyler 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 beyler.
İndirdim mi?
Camdan bakın. Camdan bakın önünüzde. Öbür cama gitti, öbür cama gitti, öbür cama gitti. Diğerinde. He orada Fevzi. Fevzi eğil orada, eğil orada, eğil orada, eğil orada pus. Dinlemeye al, dinlemeye al. Ya girdi içeri. Tahtayı vur, tahtayı karaya bas.
Ya pencereden indi.
Helal.
Mehmet pencereden indi bahçede.
Fevzi, aynen.
Tamam.
Yasin karşı, arkanda Yasin, arkanda havuzun içinde, ufak havuzun. Aman ölmeyin beyler, ölmeyin aman. Ölmezseniz kazanıyoruz çünkü.
Fevzi ya. Fevzi tamam. Aferin. Çok iyi. Aferin arkamdan. <laughs>
Beyler Mehmet'i bir tane vursanız ölüyor. Bir tane. İki tane vurdum ben. Aynen Yasin önünde. İçeri girdi arkanızdan. İçeri girdi. Fevzi arkana bak. Fevzi arkana bak. İçeri bak Fevzi. Evin içinde.
Abi arkandayım.
Arkadan arkadan.
Aldım ikisini de.
Ah be Onur demesin arkamızdan girdi.
Doğru.
Önümüzdekileri bu sefer kaçırdık.
Ya ama... Ah. Ben de molotof var. Üçünü de alacağım şimdi izle. Bak nasıl kaçıyor, bak nasıl kaçıyor.
<laughs>
Pencerenin oradan nasıl kaçıyor.
Komik komik çocuk. <laughs>
<laughs> Bir baktım pencerenin oradan nasıl kaçıyor var ya. Üçünü de alacağım dedim. Baktım pencerenin oradakilerime ayaklandı. Ya kötü oldu ya. Sizi aşağı... Oha tam tersi. Neyse.
Onur abi kendi kendine bir şeyler diyorsun ama
Okay, got it.
Ya tam ters yerden doğurdu da beni.
<laughs> insan aklını böyle karıştırıyor.
Şey onları. Geliyorum bekleyin beyler. Yalnız kaldınız çünkü.
Okay, got it.
Şuradalara bak. Baktığım yer var şurada. Oradalar hepsi.
Beyler görünce işaretleyeyim bir daha.
Aynen. Ben işaretlemeye çalışıyorum da.
Simon git git Mehmet'in yanına git git.
Fevzi bize doğru bak. Bize doğru bak. Şey olmasın.
Koşmadan Simon koşmadan.
Aha gördüm. Şurada Simon'la Mehmet şurada gördüm. Fevzi bak şurada. Fevzi şuraya bak. Şuraya. Oradan gelecek. Ama saklan bir şeyin arkasına. Heh. Öyle dur.
Dikkat edin geliyor.
Smoke headed their way. Bombs armed, heads up.
Bayıldım ya şahit.
Simon git Mehmet'in yanına.
Simon gelme benim yanıma. Şu an gelme. Burası çok mevzulu.
Oğlum. Oha 3 yerden vurdular bir anda. Oha çapraz ateşin içinde kaldım var ya.
Yeniyoruz beyler, sakın gitmeyin.
Lan düşman kazanıyor. Saldırın saldırın.
Yeniyoruz.
Kaldı.
Saldırın.
Yeniyoruz.
3 saniye var. 2, 1.
Yasin arkanda.
I'm wounded.
Lan vursam Yasin abinin bir canı kaldı.
Yasin, Yasin yerdeki infaz et. Fevzi yardım et. Fevzi yardım et. Öldürün. Yerdekileri öldürün. Yerdekileri öldürün ya da beni kaldırın. İkisinden biri. Yerdekileri öldürün. Kaç Fevzi kaç.
Ya durun.
Yasin ölme ölme. Fevzi gelme. Kazandık be.
Allah kahretsin.
Kazandık be.
Kazandık.
Kazandık be. Kazandık be. Kazandık be. Bak var ya bak 2'ye 5 kazandık arkadaşlar. Sonda adam almasak maç beraberiydi. Allah'tan orada var ya. Yerdekileri infaz etmezseniz
2'ye 5 değil, 2'ye 3 değil miydi? Ha 5 1 2 tane gitmişti.
beyler yerdekileri infaz etmezseniz oyun onlar ölmüş sayılmıyor.
3.
Süre bittiğinde. Harita değiştir Mehmet.
Abi 9 için.
Aç.
Su kulesi.
Aç bir tane su kulesi.